Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim Ramazan ayını hakkıyla eda etmeyi nasip eder inşallah. Kaliteli sorular çözmeye devam ediyoruz. Boşaltım sistemiyle ilgili arkadaşlar bir soru var. Aydın Yayınlarından. Aydın'ın AYT Soru Bankası bu. Bir bakalım soruya. Sağlıklı bir insanda diyor verilen hangilerinin gerçekleşmesi oluşan idrar miktarını artırabilir. Şimdi arkadaşlar bu nefron yapısını çok kısa böyle bir hatırlatayım size. Şurası arkadaşlar glomerulus kılcalları. Etrafını saran Bowman kapsülü. Devamında ne vardı arkadaşlar? Proksimal tüp, indi çıktı Henle kanalı, distal tüp, toplama kanalı, bu şekilde arkadaşlar gidiyor diyebiliriz. Burada ne oluyordu arkadaşlar? Süzülme gerçekleşiyordu değil mi? Devamında zaten geri emilim, salgılama dediğimiz olaylarla beraber ne oluyordu? Zaten idrar oluşuyor idi. Şimdi diyor ki bize hangilerinin oluşan idrar artırır diyor. Kan basıncının artması. Bakın kan basıncı artarsa ne olur? Süzülme artar. Süzülme artarsa bu glomerulus kılcallarının Bowman kapsülüne doğru devamında arkadaşlar ne oluyor? Bu havuzcuğa gidiyor değil mi? Bakın devamında şurası havuzcuğa gidiyor. Dolayısıyla idrar miktarı artar. Terlemenin artması. Arkadaşlar vücudumuzda su var ve bunu ne yapıyoruz? Dışarı atıyoruz belli yollarla. Terleme de bunların bir tanesi. İşte idrarla atıyoruz filan. Şimdi arkadaşlar siz terlemeyle fazla su atarsanız ne olur? Bu sefer idrarla attığınız su miktarı azalır. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Çok su içilmesi. Fazla su içersen ne olur? Böbrek kandaki su miktarını da ayarlıyor. İşte ADH azalır. Böbreklerden geri emilen su azalır derken idrarla atılan su miktarı ne yapar? Artar. Yani bu da gene idrar miktarını artırır. Üşümenin artması. Arkadaşlar üşüdüğümüz zaman ne olur? Tiroksin miktarı artar. Tiroksin artınca metabolizma hızlanır. Metabolizma hızlanınca ne olur? Kan basıncı artar. Kan basıncı artarsa süzülme artar. Devamında arkadaşlar ne olur? İdrar miktarı artar. Dolayısıyla arkadaşlar bu da idrar miktarını artırır diyebiliriz. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu.